Devam ediyoruz. Erdin Turan'ın şüpheli, kasap Erdin Turan'ın şüpheli kaybıyla devam ediyoruz. 48 yaşındaki abin Yaşar bir yerde yaşıyor olsaydı biz 2-3 haftadır yayın yapıyoruz.
Evet.
Mutlaka ortaya çıkardı değil mi?
Tabii çıkardı.
Şu ana kadar ortaya çıkmadığı için yetkililer de biz de öldürüldüğünü düşünüyoruz.
Evet.
Dün yine inanılmaz bir iddia, çok önemli bir ihbar gelmişti.
Doğru. Hı hı.
Köyde bir yerde tam da Erdin'in kaybolduğu zaman sanki birinin orada gömüldüğü bir toprak yığını gördüğünü söyleyen bir ihbarcı yayına bağlanmıştı. Biz de oradan bir yayın yapmıştık.
Evet.
Dünü bir hatırlayalım, sonra hemen çok önemli bir ihbarcı daha var. Acayip iddiaları var. Bakalım ne diyeceksiniz, çok merak ediyorum. Önce dünü hatırlıyoruz. Adem hiç Ahmet'te de kalmamış.
Ama bana öyle söylemişti.
Adem hayatını kaybetmiş.
Allah Allah.
Biz Ahmet ile Adem'in peşine düştük. Kardeşi İsa Bey'e ulaştık. Benim abim öldü dedi. Bir ihbarcı bizim yayınlardan sonra abinin kaybolduğu zamanlarda bir önemli bir bilgiye sahip. Burası hep böyle yıkıktı yani.
Evet.
Öyle mi?
Evet.
Peki burada kazı yapılsa mı? Sen ne dersin burada kazı yapılmasına? Bir bakalım mı?
Yapılsın, yapılsın Didem Hanım.
Ablan da canlı yayında olsun. Ablan da bir konuştuklarımıza şahitlik etsin.
Aklımız karıştı artık şeyler, tarihlerde.
Ya senin aklın karışık, ben onu anlıyorum da Bahar'ın niye aklı karışık, Neşe'nin neden aklı karışık, ablalarının niye aklı karışık?
Tarihler.
Size söylemişti.
Evet.
Onun bilgisini bilemem yani.
Ama
Şaşırmış olabilirler Didem Hanım.
2 sene öncesinde cezaevindeydi.
öyle mi? Bu yine olmadı.
Hayır. Motor kazasını ne zaman yaptı bu adam?
Yani 2018'de olabilir.
Yani abin daha kaybolmamış. Tehdit etti, bilmem ne yaptı, öldürdüğünü söyledi, omuzuna dokundu falan filan vesaire. Bir yıl önce de mümkün değil, 2 yıl önce de mümkün değil, adam cezaevinde rahmetli.
Cezaevindeki adam nasıl senin arkana vuruyor? Ben içeriye giremiyorum.
Sen 9'da annenle bir görüşme gerçekleştirmediğin halde ekranlardan yalan söyledin ve dedin ki ben annemle saat 9'da görüştüm dedin. Senin saat 9'da annenle bir görüşmen yok Bahar. Sen yalan söylüyorsun.
İhbarcımız bize ulaştı ve çok önemli bilgiler verdi. Gerçekten dosya adına çok önemli bilgiler verdi. Kırsal bir alan içerisinde Erdin'in sürekli o bölgede gezdiğini söylüyor. Yayınlarımızın ardından bize ulaştı ve bize o bölgeyi gösterdi. Biz o bölgeyi tam olarak nokta atış olarak yerini söylemiyoruz güvenlik gerekçesiyle ama yetkililerle paylaştık.
Şimdi burayı sen tanıdın. Yani aşağı yukarı neresiydi burası? O ihbar yapılan yer.
Mezarlığın kanal tarafı burası. Mezarlığın yan tarafı.
Yan tarafı. Peki abinin falan gittiği yerler mi buralar?
Hiçbir bilgim yok Didem Hanım. Şimdi gider mi gitmez mi bilmiyorum yani. Ben hiç...
Acaba orada gitti, orada bir yerlerde ya biriyle karşılaştı, o mu hayatına son verdi acaba?
Olabilir Didem Hanım.
Ama şimdi çok önemli bir ihbarcı var. O ihbarcının söyledikleri çok acayip bir iddia.
Tamam.
İhbarcıyı hazır mı arkadaşlar bir görelim. Sonra ablan Neşe canlı yayında olacak. Ve de İsa Bey de Adem Bey'in yakını da kardeşi de canlı yayında olacak. Merhabalar, yayına katıldığınız için çok teşekkür ederim, sağ olun.
Ay, duyuyor musunuz beni? Arkadaşlar seste problem var. Alın ihbarcının bütün sesini, her şeyi ayarlayın arkasından. İhbarcıyı da alın ekrandan, alın. Alın. Alın arkadaşlar ekrandan. Bak çok önemli. Sesimiz her şey ayarlansın çünkü korkuyor ve söyleyecekleri çok çok önemli. Bütün her şey ayarlansın, ondan sonra kendisiyle konuşacağım.
Tamam.
Biliyorum arkadaşlar. İhbarcı şu anda hazır mı? Çok önemli iddiaları var. Yaşar da duysun istiyorum. Merhabalar, çok teşekkür ederim. Sağ olun yayına bağlandığınız için öncelikle.
Ses 1 2 3 4 5. Ses kontrol 1 2 3 4 5.
Geliyor. Yayındayız. Şu anda sesinizi duyuyorum.
Ses 1 2 3 4 5. Pazartesi, Salı, Çarşamba, Perşembe.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Bana şunu sesçi arkadaşlar bir sorar mısınız? Ne yapıyorsunuz? Şu anda canlı yayındayız. Sesiniz şu anda geliyor. Herkes de sizi duyuyor. Beni duyuyor musunuz?
Ses 1 2 3 4 5.
Arkadaşlar gerçekten ben bugün sizi tebrik ediyorum. Çok büyük tebrik ediyorum. Bir her şeyi ayarlayın, ondan sonra ihbarcıyı bana verin. Ama önce ben Neşe Hanım'la bir konuşmak istiyorum. Neşe Hanım merhabalar, duyuyor musunuz beni? Alo Neşe Hanım. Çok tebrik, bugün sesimizde bir şey var. Vallahi nazarlara geldik yani. Neşe'yi de bağlayamadı sesçi arkadaşım. Yeni bir sesçi arkadaş mı oturdu masaya, ne oldu? Şu anda Neşe Hanım'la konuşamıyorum galiba. O da bildiklerini söyleyemeyecek. Neşe Hanım telefonda olacak mı, olmayacak mı? Bana bunun yanıtını çok basit bir yanıt verebilirsiniz diye düşünüyorum. Peki Neşe ile bir konuşsunlar. Şimdi ben şunu anlamıyorum. Bana şunu söyler misin Yaşar? Şimdi senin ben ablana açık açık sordum.
Tamam dedim.
Dedim ki sevgili Neşe dedim. Bak ben belgelerle konuşuyorum. Onun dışında yani onun dışında ne sorayım? Yorum falan sorabilirim.
Evet.
Şimdi annenle Melek arasında, annem Melek'le ablan Neşe o gece konuşuyorlar.
Evet.
Ve uzun da bir görüşme gerçekleştiriyorlar.
Doğrudur.
Ablan günlerce hatırlamamış, hatırlamamış, hatırlamamış. Bugün hatırlamış.
Hiçbir bilgim yok. Ne diyecek? Yani bilmiyorum.
Şimdi bu durum garip değil mi yani?
Bilmiyorum yani ne diyecek. Hatırlamıştır belki Didem Hanım.
24 dakika, ben çok merak ediyorum. Hatırladıkları benim önümde ama ben Neşe'nin kendisinden dinlemek istiyorum.
Aha.
Neşe de aklı başında bir kadın. Çalışıyor, işi gücü var.
Evet.
Bahar bazı şeyleri hatırlıyor, bazı şeyleri tam söylemiyor, eksik söylüyor. Mesela saat 9'da diğer küçük ablanla Bahar'la bir görüşmesi yok annenin. Ama Bahar diyor ki ben görüştüm diyor. O zaman WhatsApp üzerinden gizli görüşmeler yapıldı. Gizli görüşmeler yapıldıysa ne olduğunu biliyor demektir Bahar.
Hayır, WhatsApp'tan biz konuşmadık onunla.
O zaman 9'da olmayan görüşmeyi niye bana söylüyor?
Bilmiyorum Didem Hanım.
Arkadaşlar Neşe Hanım hazır mı?
Ha, ama ben yayını alınca ses bozuk geliyor. Neşe Hanım, duyuyor musunuz beni?
Evet, duyuyorum Didem Hanım.
Tamam. Neşe Hanımcığım, aslında biz Skype'la yayın yapacaktık. İnsanlar yanlış anlamasın, izleyiciler yanlış anlamasın. Siz Skype'ı indiremediğiniz için biz şu anda ekip arkadaşlarımız ihbarcının yanında olduğu için. O yüzden telefonla yayına bağlanıyorsunuz. Şimdi tamam, o yüzden şimdi bana şunu söyler misiniz?
Tamam.
Hatırladınız mı o gün annenizle yaptığınız görüşmeyi?
Evet Didem Hanım, ben sizinle ertesi günü de görüşmeye katıldım zaten. O gün de anlatacaktım. Zaman olmadı herhalde.
Bir gün sonra hatırladınız hemen.
Evet, ben eve geldim, eşimle beraber konuştuk. Eşim de dedi bana nasıl hatırlamadı falan dedi. Biz o gece annem aradı beni. Neşe dedi. Erdin yine dedi Manisa'ya gelmiş kızım dedi. Durmadı herhalde burada dedi. Askıda yeleği dedi, terlikleri dedi. Biz hemen eşimle o gece ilerimizde bizim kahve var.
Hı.
Erdin oraya geliyordu bazen.
Hı hı.
İşte Şevki'nin orasına hatta yayın yaptınız. Oraya bir de zabıtanın buraya gittik. Baktık geldik. Yoktu. Annem tekrar aradı. Ben de dedim. Anne dedim bu gece dedim bu kadar baktık dedim. Yarın tekrar bakacağız dedim.
Evet. Şimdi 26 Eylül'de anneniz Melek sizi arıyor. Evet. Saat 22'de, saat 10'da arıyor. 18 dakikalık bir görüşme. Çok uzun bir görüşme. Biraz daha detay hatırlar mısınız lütfen?
İşte annem yaşlı olduğu için bir şeyi 2-3 kere mesela söylüyordu.
Ama yine de bir tanem bak 2-3 defa söylese bile ben seninle şu anda ne kadar çok şey konuştum.
Yani
Topu topu 2 dakika bile olmadı, biliyor musun?
ama içeriğinde bunlar var.
O sırada annenin sesi nasıl geliyordu peki?
Normal.
Panik miydi? Endişeli miydi? Korkmuş muydu?
Yok.
Şimdi annen seni arıyor. Erdin terlikleriyle evden çıktı.
Mesela daha önceden de Erdin öyle kendi kendine bu tarafa geldiği zaman daha önceden de annem diyordu mesela. Geldi diyordu, bakın diyordu, yine bakıyorduk yani.
Daha önce de kaybolduğunda seni mi arıyor? Önce Bahar'ı aramış, seni aramamış ki ama.
Hayır hayır. Yani bu olayda değil. Daha önceden de Erdin'e çıkıp kendi kendine geliyordu. Bu tarafa Manisa'ya. O zaman da yani biz gene bakıyorduk.
Hay bak. Şimdi bir tane bak, şu anda bir cinayet soruşturması var. Bir kayıp bürodan cinayet büroya geçti. Çok ciddi bir soruşturma var ve Erdin'in öldürüldüğü düşünülüyor. Bunu sadece biz düşünmüyoruz. Yetkililer de böyle kanaati var ki cinayet soruşturması yapılıyor, değil mi Neşeciğim?
İnşallah öyle bir şey değildir gene de.
Umarım, ben bütün kalbimle diliyorum yani Erdin sağ salim çıksın ortaya.
İnşallah.
Ama şimdi o akşam annen seni aradığında saat 22'de önce Bahar'ı arıyor.
İnşallah, inşallah.
Saat 18 gibi. Bahar'a da ya terliklerle falan çıktığını Bahar'a söylemiyor. Sana söylüyor. Doğru mu anladım?
Evet dedi. Askıda dedi yeleği vardı, yeleğini de giymemiş dedi.
Hı hı.
Nereye gitti acaba bu çocuk dedi.
O akşam sen eşinle beraber gittin Manisa sokaklarında Erdin'i mi aradın?
Evet. Aha. Zabıtanın şuraya geliyordu. Kahveye geliyordu mesela. O Şefik'in oraya geliyordu.
Evet.
Oraya gittik baktık geldik biz.
Peki ne kadar süre baktınız oralara? Yani ne kadar süre aradınız?
Az ilerimde bir tane kahve var.
Ya senin evinin ya ne kadar bir süre Erdin'i Manisa sokaklarında aradınız?
Oraya
Yarım saat, bir saat ne kadar aradınız?
Yarım saat gibi çünkü az ileride benim yakın.
Oralar yakın.
Evet, yakın bana.
Ama bu görüşmeyi telefonu kapattıktan sonra siz 18 dakikalık görüşmeyi 22'de yaptıktan sonra bir saat sonra annenizi arıyorsunuz. Gittiniz baktınız. Yarım saat ortalıklarda yok. Niye annenizi aramak için bir saat sonra aradınız? Sen mi aradın, annen mi aradı?
Ben aradım ya. Ben aradım.
Yok öyle değil, annen seni aramış tekrar.
Yok diye.
Hayır öyle değil.
İşte bak zaman geçtiği için hatırlayamıyorum bazı şeyleri.
Neşeciğim bak ben teşekkür ederim bazı şeyleri hatırladığın için ama her şeyi çok daha sağlıklı hatırlaman, yani soruşturmanın selahiyeti ve sizin kendinizin selahiyeti açısından çok çok önemli. Şimdi